İnterneti veya televizyonu kullanıyorsunuz ve çocuğunuza diyorsunuz ki sen kullanmayacaksın, git dersini çalış.
Hı hı.
Evet.
Bu ne kadar doğru diyor.
Hı hı. Evet.
Veya cazip gelir mi?
Önce ben hep öyle söylüyorum. Diyorum ki önce temsil edin ki diyor.
Evet.
Söylemeyin yani tebliğ etmeyin.
Evet.
Temsil edin.
Evet.
Sizin şahsınızda evet teknoloji nasıl kullanılır?
Hı.
İşte kitap ne, ne zaman ne kadar okunur? Hangi kitaplar okunur?
Nasıl olur?
Bakın burada bir model alma süreci var.
Evet. Aslında bu çocuk eğitiminin özü bu, değil mi? Bu sadece teknoloji
Aynen öyle.
Öyle ya.
konusu değil. Yani çocuk eğitimi dediğimizde çocuk karşımıza alıp saatlerce onunla konuşmak, ona bilgi aktarımı demek değildir.
Kesinlikle. Bilgiden çok dediğiniz gibi o model alma sürecinde sizin mesela dedik yani geçen şeyde programda erkek çocuk babayı model alıyor.
Model olmak. Evet.
Kız çocuk da anneyi model alıyorsa o zaman iyi birer model olmamız gerekiyor ki çocuklardan da istediğimiz çıktıyı alalım.
Hı. Evet. Evet. Evet.
Öteki türlü alamıyoruz. Niye?
Evet.
Ya hocam diyor biz böyle bir insan değiliz diyor. Halbuki yaptığı şeyler açısından o ona gelecek dolaylı şey davranışlarda bulunuyor.
Hı. Hı.
E işte ne bileyim işte biz çok te- televizyon izleyen birisi değiliz diyor. Mesela pembe dizilerden, pembe dizileri izlemekten de alıkoymuyor kendini. Yani biraz da bize de şey yapıyorlar.
Evet.
Hani e, böyle ikircikli davranan aileler de oluyor.
Ha. Hı.
Niye? E, şimdi biz elimizden geleni yaptık.
Hı.
Hocam eşek sıpasının diyor. Önünde e, şey yediği önünde yemediği arkasında. Daha ne istiyor hocam diyor. Bir, bir, bu, bu hale e, ben ona o kadar söyledim ama yine aynı şeyi yapıyor gibi.
Hı. Hı.
Yani üzerinden nasıl atayım hani sorumluluğu, çocuğa nasıl sorumluluk vereyim, sorumluluğu üzerine koyayım ve ben dışarı sıyrılayım.
Hı hı. Hı. Evet.
Ki öyle bir şey yok.
Tamam.
Size bakıyor, yürüyüşünü ayarlıyorsa çocuk. O zaman siz yürüyüşünüzü düzeltmeniz gerekiyor.
Evet. Evet.